Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Yeni bir Trabzonspor videosuyla daha karşınızdayız. Ancak şunu belirteyim ki Trabzonspor benim için bir hayli kıymetli bir takım. Dört büyüklerden bir tanesi, Anadolu'nun ağabeyi, isyanı, babası ne derseniz deyin. Ben bu şekilde görüyorum ama Trabzon basınını aynı şekilde görmediğimi ifade edeyim. Evet, güçlü bir basını var olmasına ama sırf sadece Trabzonspor'u hani özellikle o satın alma döneminde ayağa kalkmalarından dolayı eleştirilmiştim. Çünkü Trabzonspor hak ettiği yerde değil, bu şekilde de olmayacak gibi gözüküyor. Taraftarları isyanda, kombine alan taraftarları dahi tribünlere gitmiyor. Bu boşluk tabii ki Karadeniz devine yakışmıyor, yakışmayacak da bu şekilde devam etmemesi gerekiyor. E, mevcut başkan Ertuğrul Doğan'ın yapmış olduğu açıklamaları gülüp geçiyorum. Kendi adıma gülüp geçiyorum. Belki sizler gülmeme kızacaksınız, alttan alttan saydıracaksınız ama bir gerçek var ki Trabzonspor dediğin zaman hedef her zaman belli. Şampiyonluk, kupalar. Ama bakıyorsunuz oldukça uzak kalmış ve başkanlığın o açıklamaları hani kimsenin hayır diyemeyeceği, böyle ahlanıp aflanacağı, keşke biz alsaydık diyecek kim ve nasıl aldınız diye soracak olduğu isimleri getireceğiz diye sanki bir lütufmuş gibi ki Trabzonspor başkanı kim olursa olsun zaten bu tür isimleri getirmeli ki kadro kursun ve şampiyonluğa oynasın. Bakıyorsunuz Karadeniz'de bir kadrosunu kurabiliyor mu? Hayır. Çürük çarık ne kadar oyuncu varsa toplamış gelmiş ve sırf onlardan yollarını ayırabilmek için, yeniden ayıklayabilmek adına her zaman olduğu gibi ellerini ceplerine atarak oyuncudan para kazanmaktansa para kazandırarak gönderecekler. Evet, zor bir süreç Trabzonspor'u bekliyor. Şikayetlerimizi de dile getirdik. Siz yine alttan alttan saydırın arkadaşlar ama kötü yorumları kapattım, bunu da belirteyim. Şimdi Karadeniz Devi bu sezon kupada ol... Şimdi Karadeniz Devi'nin hedefi belli. Ligde üçüncülük ve kupa ki yakışmayacak olan bir durum. O ligin içinde, yani o iki takımın arasında olmalıydı. Neyse, olamadı. Bakalım yeni sezonda olabilecek mi? E, kollarını bu yüzden sıvamış durumda olan bir yönetim var. Üst bantta konuşuyorlar. Üst futbolcular alacağız diyorlar. Dileriz öyle olur. Ve sakatlar şampiyonu bir takım olması dışında transfer şampiyonu olan ve benim çok transferi eleştirdiğim konumdaki Karadeniz Devi'nde yine on iki ve üzeri transfer yapacağından bahsedebilirim. Hani Trabzon'da gazeteciler tam tersini diyordu. Onlar da yavaş yavaş bana gelmeye başladılar. Çünkü geçen sezonda aynı cümleyi kurmuştum ve düşündüklerim oldu. Ben on iki dedim. Hani on iki ve üstü olacak dedim. on altı transfer yapmıştı. Çünkü kaynaklarım sağlam arkadaşlar. Bunu belirteyim. Ve özellikle Trabzonspor'un şampiyon olduğu sezondaki kurmuş olduğu güçlü kadroyu bilhassa Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da yaş ortalamasına bakarak kurabileceklerini düşünmüş olsalar gerek ki bazı isimler üzerine yoğunlaşmış durumdalar. Biten iki transferden sizlere bahsetmiştim.
üç ismi bitirdiler ki havuzunda edindiğim kadarıyla seksen üç tane isim varmış ve bu isimler gittikçe çoğalacak. Niye derseniz başkanın bir havuzu var, teknik eğitim bir havuzu var ve bağımsız bir havuz var. Buradan alarak, eleyerek, eleyerek veya görüşmelerini yaparak işte belli bir noktaya getirecekler ve hedefte sezon biter bitmez bu transferleri açıklamak var, yatıyor. Şimdi dünkü videomda iki isimden bahsetmiştim. Biri Marco Reus ki çok kıymetli bir futbolcu, on numara, temiz ayaklı. Ben ona Arjen Robben diyorum. Yani e, Hamsik'in ön tarzı bir futbolcu ama Hamsik'in bölgesinde de oynayabiliyor. Fakat burada savunması biraz zayıf, bunu belirteyim. Ara topları iyi atabilen, nokta topları iyi atabilen, hani böyle kafasını kaldırdığı gibi direkt ayağına indirebilen bir futbolcudan bahsediyoruz. Oyuncuyla anlaştılar demiştim. iki milyon avro küsuratı da olduğu yönde gelen bilgiler arasında. Yaşı otuz dört, Ceku'nun da yaşı otuz altı otuz yedi, Muslera'nın yaşı otuz sekiz otuz altı yaşında Mentez var. Olur mu? Neden olmasın? Diğer isim de Masouras arkadaşlar. Yunan sağ kanat futbolcusu. Solda da oynuyor ama merkez ayağı sağ ayak olduğu için diyorum. üç sezon peşine gitmişti ve futbolcunun bonservisi elinde, hala imzalamıyor. Yunan basını onu servis ettiği için cılız bir haber olarak servis etse de Kourbelis de aynı şekilde servis edilip o cılız haberle Trabzonspor'a gelmiş olan bir futbolcuydu. üç sene isteyip alamadığı bir futbolcunun bonservisi elinde, neden istemesin? Çünkü grafiği de düşmedi. Hala hızlı ve öfkeli bir şekilde oynayan bir isim. Kanat transferi olarak da onu kadrosuna katacak. Ama yarından ne olur? Daha iyisini bulduk, daha beleşe geldi der de fikirlerine cayarlarsa onu bilemem. Ve diğer taraftan bir sol bek ismi gündeme geldi. Ben bu ismi sizler için araştıracağımı ifade etmiştim. Araştırdım. Herkes farklı yorumlar yaparken bakın o bölgeyi sıkı takip eden arkadaşımın yorumu. Şimdi diyorlar ki Glasgow Rangers'ta Türk futbolcu, Beşiktaş'ın eski futbolcusu Rıdvan Yılmaz'ın arkasına düşen Borna Barisic Trabzonspor'la İstanbul'da menajeri bir araya geldi. Detayları görüştüler. E pekala ne oldu? Ne olduğunu bilmiyorum. Onu söyleyeyim. Ama e, gelip görüştülerse bir sonuç olacak. Ben böyle düşünüyorum. Bir sonucu olmalıdır. Ama olumlu ama olumsuz. Edindiğim bilgiler, ilk etapta gelen bilgiler bilmiyorum diyorum ama olumlu olduğu yönünde. Peki nasıl bir futbolcuyu transfer edecek? Hemen belirteyim ve neden yedek durumuna, ikinci adam durumuna düştüğünü açıklayayım. Sert, dinamik ve kuvvetli bir futbolcu. Bu ne demek oluyor? Sert oynayabiliyor. Dinamik yani ileri geri yapabiliyor, kuvvetli ayakta durabiliyor demektir. E böyle bir futbolcuyu da kim istemez? E pekala Rıdvan Yılmaz gibi zayıf bir futbolcunun arkasına neden düştü? Çünkü bir sakatlık geçirmiş ve yeni atlattığından dolayı şu anda onun arkasında yer alıyor. Tabii ki kuvvetini depoladıktan sonra sahalara geri dönecektir. Döndü zaten de tam anlamıyla geri dönecektir. E peki bu durumda neden sözleşme uzatmıyorlar? Bunu da belirteyim. Çünkü oyuncu aynı rakamı istiyor ve Glasgow Rangers'a oyuncusuna bu rakam vermek istemiyor.
E, bonservisler elinde. Trabzonspor'da bir imza parasıyla beraber gelecek olan bir futbolcu olacağından söz edebiliriz. Yani iyi bir transferi kadrosuna katmış olacak. Ve Beşiktaş'ın iki futbolcusu Salih Uçan ve Cenk Tosun masadan kalktılar, anlaşamadılar. Beşiktaş kanadıyla Trabzonspor'un ters düştüğü bir durum olmuştu. Çünkü Cenk Tosun Trabzonspor'la görüştü menajeri aracılığıyla. Aynı şekilde aslında ilk etapta Salih Uçan görüşmüştü. Biliyorsunuz Salih Uçan Beşiktaş'a gelmeden evvel Abdullah Avcı'nın Alanyaspor'dan isteyip de alamadığı bir futbolcuydu. Şimdi gelmek istiyor çünkü Beşiktaş'la anlaşamıyor. Beşiktaş'ın rakamları futbol adına çok komik rakamlar. E onların da istediği rakamlar arasında yüzde yüzlük bir fark olduğundan dolayı iki futbolcu da Beşiktaş'tan masadan kalktılar. Ama Beşiktaş'ın idarecisi Feyyaz Uçar'ın açıklaması, bizim rakamımıza evet derlerse tekrar bir araya geliriz, demezlerse gelmeyiz diye ve gelmeyecek gibi de duruyor önümüzde ve haliyle iki oyuncunun da menajeri Trabzonspor'la görüştüğünden dolayı bu iki ismin en azından Salih Uçan'ı Trabzonspor'a yazabilir. Çünkü Cenk Tosun'un aklında şu anda hem Trabzonspor hem de Amerika Birleşik Devletleri yatıyor. Böyle bir durum söz konusu. Hani Beşiktaş'ta özdeşleştim, ben bu parayı Amerika'da da kazanırım diyerek gelmeyebilir. Diğer taraftan bir santrafor haberim daha var arkadaşlar. Hani genelde bonservis elinde gidiyor ya, işte bu isimlerden bir tanesi de Nsame. Ama Bruno Petkovic'i de istiyorlar. Bakın bunu da belirteyim, bir kenarda duruyor. Ve bonservis elinde olmayan bir futbolcu. Gayet de iyi bir futbolcu. İyi bir e, hani Abdullah Avcı'nın sevecek olduğu tarzda, Cornelius tarzında olduğundan dolayı ve performansı da şu anda oldukça iyi olduğundan ötürü geçen sezon yaz başı bitiremediği bu transfer için devreye girecek. Ama Nsame transferi bonservisi elinde olacağı için golcü oyuncu. Gerçekten de golcü bir oyuncu. Onu belirteyim. Yani İsviçre Ligi'nde iyi işler yapan, şampiyon adayı demeyeyim, hatta şampiyon diyeyim. Son altı sezonda beş kez şampiyonluğu yaşamış ve altıncı şampiyonluğuna doğru giden Young Boys'un kıymetli futbolcusu. Hala imzalamadı. İsviçre basını devre arası sonu Trabzonspor'a yazmıştı. Biz ne demiştik? İmza parası istediği için sezon sonuna bırakılan bir santrafor olmuştu. Ve bu oyuncunun da gelmesi kuvvetli ihtimal olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.